Merhaba arkadaşlar, ben İrfan Kahya. Dersimizde öğrendiğimiz bir diğer konu ise temel devre elemanları. Temel devre elemanları ilk olarak iletken kablo örnek verebiliriz. İletken kablo voltaj kaybı olmadan akım iletmemizi sağlar. Kablolarımızın dışı genellikle izole ve yalıtkandır. Genellikle bakır kullanılır kablolarda. En iyi ileten gümüştür ama e, maliyetinden dolayı piyasada genellikle bakır kullanılır. Bakır tercih edilir. Diğer bir devre elemanımız voltaj kaynakları. Voltaj kaynağı iki ucu arasındaki elektron yoğunluğunu sabit tutar. Buna örnek olarak pil örnek verebiliriz. Aküleri örnek verebiliriz. Diğer bir devre elemanımız direnç. Direnç üzerinden akım, akan akım ile uçlarındaki voltaj arasında doğru orantı vardır. Direncimizin üzerinde renkler vardır sırasıyla. Dirençlerde e, genellikle iki tolerans renk vardır. Altın ve gümüş. E, her bir renk bir sayıya tekabül etmektedir. Sokakta sayamam gibi kısaltması vardır renk kodlarının. Diğer bir devre elemanımız L E D. L E D üzerindeki akım akınca ışık saçan, voltajı iki üç volt civarında tutan elemandır. L E D'imizin artı ve eksi uçları vardır. Anot ve katot. Diğer bir devre elemanımız buzzer. Buzzer uçları arasında beş volt uygulanınca bip sesi üreten bir mini hoparlördür. Diğer bir devre elemanımız devre anahtarı. Uçları arasında el yordamıyla açık devre kısa devre yapmak için kullanılır. Şöyle örnek gösterebilirim. bir ve sıfır olmak üzere kademelendirilebilir. Diğer bir devre elemanımız röle. Röleleri röle beş volt on iki volt bir sinyal ile iki yüz yirmi voltluk bir sistemi kontrol etmek için kullanılır. Son olarak devre elemanımızı söyleyecek olursak kontaktör. Kontaktör iki yüz yirmi volt ufak bir akım ile akımlı, yüksek akımları kontrol etmemizi sağlar. Elektrik güç devresini anahtarlamak için kullanabiliriz. Genellikle kullanılır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.